Bölüm bir. Yolculuğun başlangıcı. Lucas, zorlukların sürekli yaşandığı kırsaldaki küçük bir kasabada doğdu. Küçük yaştan itibaren ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kaldı. Sürekli tedavi ve hastane ziyaretleri gerektiren bir rahatsızlığın teşhisi kondu. Ailesi birbirine sevgi dolu ve sıkı sıkıya bağlı olmasına rağmen, kısıtlı imkanlara sahipti ve bu da tedaviyi zorlaştırıyordu. Buna rağmen Lucas her zaman dirençli bir ruha ve gerçekliğini değiştirmek için yakıcı bir isteğe sahipti. Fiziksel engellerinin onu yıpratmasına izin vermek yerine, okulda bir sığınak ve acılardan kaçmanın bir yolunu buldu. Zekası ve öğrenme isteğiyle dikkat çeken, çalışkan bir öğrenci oldu. Ancak arkadaşları sosyal hayatın ve tipik çocukluk deneyimlerinin tadını çıkarırken, Lucas sınırlamaları nedeniyle kendini izole edilmiş buldu. Bu ilk bölüm Lucas'ın çocukluğuna, karşılaştığı ilk zorluklara odaklanıyor ve hikaye boyunca keşfedilecek olan üstesinden gelme tonunu belirliyor. Bölüm iki. Ergenliğin zorlukları. Lucas büyüdükçe durumunun giderek daha fazla farkına vardı. Hastaneye sürekli gidiş gelişler, testler, ilaçlar ve her yeni tedavi döngüsünden sağ çıkamama korkusu hayatının bir parçasıydı. Kontrol edemediği bir sağlık sorunu yüzünden gençliğinin çalındığını hissediyordu. Ama içindeki bir şey onu ilerlemeye zorluyordu. Özgürlük ve bağımsızlık beklentilerinin yaşandığı ergenlik dönemi Lucas için bir yalnızlık dönemi haline geldi. Çocukluk arkadaşları ondan uzaklaşmaya başladılar ama bu kötü niyetten değil, onun neler yaşadığını anlayamadıkları içindi. Partiler, spor ve seyahatlerle ilgili konuşmalar, sık sık duymak istemediği sözlerle bölünüyordu: "Gelemezsin. Dinlenmen gerek." Bu çabalamamaktan değil, başkaları gibi yaşayamamaktan kaynaklanan bir çaresizlik duygusuydu. Diğer arkadaşları araba kullanmayı öğrenip randevulara çıkarken, Lucas kendini giderek daha fazla hastanede ve hastane yatış döngülerinde sıkışmış halde buldu. Ebeveynleri sevgi dolu ve destekleyici olmalarına rağmen, Lucas'ın tedavisinin pahalı olması ve aile bütçesinin büyük bir bölümünü tüketmesi nedeniyle giderek artan maddi zorluklar nedeniyle yıpranıyorlardı. Ancak Lucas'ın diğerlerinin göremediği bir özelliği vardı: eğitime olan sarsılmaz aşkı. Okul onun sığınağıydı, burada sadece zekasıyla değil, aynı zamanda başkalarından daha fazlasını öğrenme isteğiyle de öne çıkıyordu. Öğretmenlerinin ihtiyaç duyduğundan bile daha fazla saat ders çalışıyordu. Doğduğu koşullardan daha büyük bir şey olma arzusu onu ele geçiriyordu ve eğitimin daha iyi bir geleceğe giden pasaportu olacağını biliyordu.
Lucas bu dönemde akıl hocası Profesör Antonio ile tanıştı. Tarih öğretmeni ve hayata dair geniş bir vizyona sahip olan Antonio, Lucas'ı ders sırasında gözlemliyor ve onun özverisini fark ediyordu. Bir gün dersin sonunda genç adamın yanına yaklaşıp sordu. Lucas, hiç yurt dışında okumayı düşündün mü? Sizin gibi kendine adamış olanlar için birçok fırsat var. Bu sözler Lucas'ın yüreğine bomba gibi düştü. Yurt dışında eğitim mi? O kadar uzak, neredeyse imkansız bir hayal gibi görünüyordu ki. Ama o anda bir şey değişti. Daha iyi bir yaşam için mücadeleye devam etme isteği yeniden canlandı. Nasıl olduğunu bilmiyordu ama o basit yorum bir motivasyona dönüşmüştü. Bir hayali vardı, artık bir istikameti vardı. Profesör Antonio, Lucas için temel bir figür haline geldi. Lucas'a sadece derslerinde rehberlik etmekle kalmadı, aynı zamanda onun günümüzün zorluklarının ötesini görmesine de yardımcı oldu. Antonio, Lucas'ta imkansızı başarabilecek birinin potansiyelini gördü. Lucas o andan itibaren her zamankinden daha fazla kendini derslerine adadı. Ama hayat kolay değildi ve Lucas'ın yolu hiç de kolay değildi. Yaşlandıkça hastalığın tedavisi daha karmaşık bir hal aldı ve Lucas, sınırlamalarından asla tamamen kurtulamayacağı gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Ancak o hiçbir zaman pes etmedi. Her acı, her muayene, her olumsuz teşhis onun içsel gücünün kanıtıydı. Durumundan daha fazlası olmaya kararlıydı. Aile desteği de önemliydi. Annesi Dona Maria her zaman onun en büyük güç kaynağıydı. Hastaneye gidişlerinde ona eşlik etti, hastanede yattığı zamanlarda yanında oldu ve Lucas'ın hiçbir zaman yalnız hissetmesine izin vermedi. Babası Jose ise daha sessiz ve ilgili olmasına rağmen, küçük jestlerle sevgisini gösteriyordu. Örneğin, bir kış gecesi, Lucas'ın tedavi sırasında üşümemesi için kendi paltosunu dikmişti. Lucas için bu küçük anlar dünyalara bedeldi. Lucas ergenlik yıllarında üstesinden gelmenin gerçek anlamını anlamaya başladı. Sadece hastalıkları yenmek veya ödül kazanmakla ilgili değildi, tüm gücünle savaşmakla ilgiliydi, hatta imkansız gibi görünse bile. Savaşacak güç kalmayacaktı. Tüm zorluklara rağmen daha iyi bir şeyin olma şansının hala var olduğuna inanmaktı. Liseyi bitirdiğinde Lucas ne istediğini biliyordu. Eğitimine devam edecek ve Profesör Antonio'nun önerdiği gibi yurt dışında okumanın bir yolunu bulacaktı. Bunun kolay olmayacağını biliyordu ama eninde sonunda derinden inandığı bir şey vardı, bunu başarabilecek kapasitedeydi.
Bölüm üç. Fırsatların aranması. Liseyi bitirdikten sonra Lucas'ın karşısına en büyük engel gibi görünen bir şey çıktı. Yurt dışında eğitim görme fırsatını nasıl elde edecekti? Kaynaklarının kıt olduğunu, şansının zayıf olduğunu biliyordu ama akıl hocasının sözleriyle beslenen kendine olan inancı onu ayakta tutuyordu. Profesör Antino'nun desteğiyle Lucas burs başvurularına başladı. Üniversitelere ve vakıflara onlarca mektup göndererek öyküsünü ve başarılarını anlattı. Cevap hemen hemen her zaman aynıydı. Maalesef şu anda burs sunamıyoruz. Her olumsuz mektup, verdiği mücadelenin değip değmediğini sorgulamasına neden oluyordu ama o vazgeçmeyi reddediyordu. İçinden bir ses ona bu şansı hak ettiğini söylüyordu. Bir kez daha denemesi gerekiyordu. Bir gece pes etmek üzereyken Lucas bir e-posta aldı. Kendisini kabul edeceğini hiç düşünmediği bir Avrupa ülkesindeki bir üniversite, konaklama ve yemek dahil tam burs imkanı sunuyordu. Okuduklarına inanamadı. Kazanmıştı. İmkansız gibi görünen aşılma gerçekleşmek üzereydi. Yurt dışı seyahati Lucas'ın hayatında bir dönüm noktasıydı. Küçük bir kasabada hayat mücadelesi veren genç bir adamdan, artık yeni bir gerçekliğin parçası olmaya hazırlanıyordu. Ancak bu yeni yolculuğun başlangıcı hiç de kolay olmayacaktı. Lucas bir dizi yeni zorlukla karşı karşıya kalacaktı. Farklı bir kültüre uyum sağlamak, memleket özlemi ve rekabetçi bir ortamda öne çıkma baskısı. Ama Lucas hayatının fırsatını yakaladığını biliyordu. Bu fırsatı kaçırmayacaktı. Başarısızlık korkusu vardı ama kazanma isteği daha fazlaydı. Tüm engelleri aştığını kendisine ve dünyaya kanıtlamaya kararlıydı. Bölüm dört. Uyumun Zorluğu. Lucas için yeni ülkeye varış duygusal anlamda fırtınalıydı. İlk fark ettiği şey, memleketinde daha önce hiç karşılaşmadığı yoğun soğuktu. Göğsünde bir gurbet özlemi vardı ama zayıflama lüksünün olmadığını biliyordu. Artık kendini, hayatın her alanının kendisini her adımda zorladığı, tanımadığı bir dünyada buluyordu. Dili, adetleri, hatta yemekleri bile farklıydı. İlk ay zordu. Lucas yalnızlık, kültür şoku ve böylesine rekabetçi bir ortamda başarılı olma baskısıyla mücadele etti. Hiç kimseyi tanımıyordu ve sınıf arkadaşlarıyla olan etkileşimleri samimi olsa da yine de mesafeli geliyordu. Sağlık durumunun bir zayıflık olarak görüldüğünü ve bunu gizlemeye çalıştığını hissetti. Eğer savunmasız olarak görülürse, kendisine de öyle davranılacağını biliyordu. Bu da kendi alanını fethetme şansını kaybetmek anlamına geliyordu.
Üstelik dersler onun tahmin ettiğinden daha zorluydu. Dersler yoğun ve öğretmenlerin beklentileri yüksekti. Lisede başarılı olmasına rağmen Lucas yeni ortamında kendini sık sık bunalmış hissediyordu. Yaşıtları ona o kadar güven veriyor ve hazırlıklı görünüyorlardı ki, o hala dil ve yeni günlük hayatının karmaşıklıklarıyla boğuşuyordu. Ancak üniversite kafeteryasında öğle yemeği sırasında bir aydınlanma anı yaşandı. Yalnız başına, sade bir yemek yerken, bir grup öğrenci yanına yaklaştı ve onu selamlamak yerine, açık ve dostça bir şekilde konuşmaya başladılar. Dünyanın farklı yerlerinden gelen öğrencilerdi. Bulgaristan'dan mühendislik öğrencisi Sofia, Mısırlı tıp öğrencisi Ahmet ve Lucas gibi geleceğini eğitim yoluyla iyileştirmeyi amaçlayan genç bir Brezilyalı kadın olan Clara. Sohbet ilk başta sıradan bir şekilde başladı ama kısa sürede derinleşti. Yeni bir ülkeye uyum sağlamanın zorluklarını bilen Sofia, Lucas'a öğrenme becerisini nasıl geliştirebileceğine dair ipuçları verirken, Ahmet de üniversite hayatındaki deneyimlerini ve yabancı olmanın getirdiği önyargıları nasıl aştığını paylaştı. Yerel eğitim sistemine uyum sağladığını belirten Clara şunları söyledi. Neler yaşadığını biliyorum, Lucas. Böyle bir yerde yeni olmak kolay değil ama yalnız değilsin. Bunu birlikte başaracağız. Ve unutmayın, herkesin kendine göre bir mücadelesi var. Yaptığınız şey muhteşem. Clara'nın sözleri Lucas'ı derinden etkiledi. Hayatlarında zorluklarla karşılaşan ve zorluklarına rağmen mücadele eden insanlarla çevriliydi. Bölüm yedi. Anlam arayışı ve kritik karar. Zaman geçiyordu ve Lucas kendini giderek derslerine ve üniversite rutinine kaptırmıştı. Babasını kaybetmesine rağmen, kararlaştırdığı gibi, onun anısını yaşatma amacından vazgeçmedi. Özlemin acısı hiç bitmedi onunla ama o bununla başa çıkmayı öğrendi, onu ilerlemek için yakıt olarak kullandı. Motivasyonu açıktı, sadece kendisi için değil, kendisine inanan herkes için imkansız görüneni başarmak istiyordu. Lucas, öğreniminin ikinci yılında giderek artan bir baskı hissetmeye başladı. Üniversitenin temposu daha yoğun, zorluklar daha zorlayıcı, beklentiler daha yüksek hale geldi. Ancak, akademik sisteme uyum sağlayarak ve özellikle ilgi duyduğu alanda, yani her zaman derin bir tutku duyduğu biyoloji alanında, akıl hocasının desteği sayesinde yeteneklerine daha fazla güvenmeye başladı. Antonio. Ama aynı zamanda Lucas'ın içinde bir rahatsızlık hissi büyümeye başlamıştı. Geleceği fethetmeye o kadar odaklandığını fark etti ki, şimdiki zamanda yaşamayı kaçırıyordu. Mükemmeliyetçilik ve başarılması gereken hedefler döngüsünde kaybolmuştu ama kendinden ve çevresindeki insanlardan kopuk hissediyordu.
Bir zamanlar temel dayanağı olan arkadaşlıkları, derslerine olan yoğun ilgisi nedeniyle bir kenara bırakılmaya başlandı. Yurt dışına çıktığı ilk günlerde kendisine destek olan arkadaş grubu giderek dağılmaya başlamıştı ve akademik olarak daha başarılı olmasına rağmen kendini yalnız hissettiğini fark etti. İşte o zaman Lucas yolculuğunun gerçek anlamını sorgulamaya başladı. Peki gerçekte ne arıyordu? Üstesinden gelmenin bir örneği olmak istiyordu ama bunun gerçekten önemli olanla bağlantısını kaybetmesi anlamına gelmesini istemiyordu. Çocukluğunda ailece yenen bir öğle yemeği ya da içten bir gülümseme gibi küçük mutluluk anlarının, herhangi bir akademik başarıdan daha değerli göründüğünü hatırladı. Bu iç çatışma, kendisini genetik üzerine son teknoloji bir projede yer alacak ünlü bir araştırma kurumundan staj teklifi aldığında zirveye ulaştı. Bu inanılmaz bir fırsattı ama aynı zamanda onu kişisel hayatından daha da uzaklaştıracak bir seçimdi. Staj, önemli bir zaman ayırmayı gerektirecekti ve bu da Lucas'ın hayatının büyük bölümünü işe ve derslere ayırması, ayrıca sosyal hayatından fedakarlık etmesi anlamına geliyordu. Parçalanmıştı. Böyle önemli bir araştırma projesinin parçası olma fırsatı onun kariyerinde önemli bir adım olacaktı. Ancak hayatında çok önemli bir şeyi kaçırdığını hissediyordu. Akademik olarak başarılı bir genç adam oluyordu ama aynı zamanda yolculuğunun gerçek amacından, yani denge ve anlam bulmaktan da uzaklaşıyordu. Lucas, üniversite şehrinin sessiz sokaklarında yürürken bir gece, Brezilyalı arkadaşı Clara ile anlamlı bir sohbet gerçekleştirdi. Loş ışıklarla aydınlatılmış küçük bir kafenin önünde durdular ve Lucas sonunda şüphelerini paylaştı. Clara, gerçekten önemli olan şeyi kaybetmekten korkuyorum. Kazanmaya, zorlukların üstesinden gelmeye o kadar odaklandım ki, ama şimdi kendimi boş hissediyorum. Ben sadece başarılı bir fikrin peşindeyim ama artık gerçekten istediğim şeyin bu olup olmadığından emin değilim. Ben sadece kavga eden biri olmak istemiyorum. Aynı zamanda yaşamak, anın tadını çıkarmak, başkalarıyla bağ kurmak istiyorum. Doğru şeyi mi yapıyorum? Clara sessiz bilgeliğiyle Lucas'ın gözlerinin içine baktı ve şöyle dedi. Lucas, doğru ya da yanlış cevap diye bir şey yok. Dünyayı değiştirmek istediğini biliyorum. Ancak aynı zamanda kendine karşı da nazik olman gerekiyor. Başarı sadece başkaları tarafından takdir edilmek değil, kendinle barışık olmaktır. Belki de artık sadece neler başarabileceğinizi değil, kalbinizin gerçekten neyin daha hızlı atmasını sağladığını düşünmenin zamanı gelmiştir.
Notlar ve ödüller dışında seni mutlu eden şey nedir? Clara'nın sözleri Lucas'ta derin bir yankı buldu. Mükemmeliyet ve başarı peşinde koşarken kaybolduğunu, hayatın gerçek anlamının yolculukta ve bu yolculuk boyunca kurduğumuz bağlantılarda yattığını unuttuğunu fark etti. Zaten çok şeyin üstesinden gelmişti ama artık hayatın ona sunduğu anların tadını çıkarmayı ve kendini bu kadar zorlamadan yaşamayı öğrenmesi gerekiyordu. İlerleyen günlerde Lucas stajını sürdürme kararı aldı, ancak kendine olan bağlılığı da göz önünde bulundurarak, hırslarını, kişisel bakım ve kişisel ilişkileriyle dengeleyecekti. Yolda kaybolanlardan olmak istemiyordu. Üstesinden gelme yolculuğunu daha dengeli bir şekilde benimseyerek, gerçekten önemli olan şeylerden vazgeçmeden hayallerine ulaşabileceğini biliyordu. Bölüm sekiz. Yeni bir başlangıcın dönüşü ve yeniden onaylanması. Kararı alan Lucas, kendini staja ve araştırma projesine adadı, ancak şimdi farklı bir yaklaşımla. Kendine sınırlar koymaya başladı, arkadaşlıklarını ve ruh sağlığını ihmal etmemeye dikkat etti. Ayrıca annesiyle vakit geçirmek ve babasının anısını yaşatmak için Brezilya'ya gitmeye karar verdi. Memleketine dönüş onun için dönüştürücü bir deneyimdi. Büyüdüğü şehre döndüğünde kendini aynı sokaklarda, aynı evde ama bu sefer farklı bir bakış açısıyla buldu. Lucas, annesiyle konuşurken, zorluklar aşılmaz göründüğünde bile annesinin kendisine ne kadar destek olduğunu fark etti. Büyük işler başarmak için köklerinden ve duygularından uzaklaşmanın gerekmediğini anlamıştı. Başarıları ile onu sevenlerle bağ kurma arasında bir denge bulması gerekiyordu. Aşkın, onu sonsuza dek ayakta tutacak bir güç olduğunu fark etti. Üniversiteye döndüğünde Lucas daha merkezlenmişti. Kendini derslerine ve stajlarına adadı ama aynı zamanda arkadaşlarıyla ve sosyal hayatıyla da bağ kurmaya zaman buldu. Üstesinden gelmenin yalnızca dışsal zorlukların üstesinden gelmek olmadığını, aynı zamanda hayatının parçaları arasında uyumu bulmak olduğunu biliyordu. Lucas'ın yolculuğu boyunca öğrendiği şey, gerçek üstesinden gelmenin sadece akademik veya profesyonel zaferlerle ilgili olmadığı, aynı zamanda özgün bir şekilde yaşamayı, ilişkilere değer vermeyi ve kendine karşı dürüst olmayı öğrenmekle ilgili olduğuydu. Birçok engeli aşmıştı ama artık en büyük zorluğun mutluluğu ve iç huzuru bulmak olduğunu biliyordu. Ve böylece Lucas'ın hikayesi, zaferleri ve yenilgileriyle, inişleri ve çıkışlarıyla, en büyük zorluklarla karşı karşıya kalındığında bile, dengeyi koruduğunuz ve kararlı davrandığınız sürece başarıya ve kişisel tatmine ulaşmanın mümkün olduğunun bir kanıtı haline geldi. Eğer dolu dolu yaşayacak cesaretin varsa.